Herkese tekrar merhaba. Koronavirüs afetinin bir sonucu olarak okulların kapanmasıyla hayat özel gereksinimi olan çocuklar ve ebeveynler için biraz daha zorlayıcı olmaktadır. Ebeveynler bu süreçte işlerini evden yürütmenin yanı sıra çocuklarının genel eğitiminin devamlılığını sağlamak ve tam zamanlı olarak onları evde desteklemek durumundadırlar. Ayrıca çocuklarını koronavirüs endişeleriyle ilgili rahatlatmaları gerekmektedir ve ne zaman sona ereceği belli olmayan bu süreçte mola vermeden onların fiziksel ve ruhsal sağlığını korumak için çabalamaktadırlar. Çocuklar açısından bakıldığında özel gereksinimi olan ve özel eğitim fizyoterapi gören çocukların bu süreçte özel eğitim ve fizik tedavi uygulamaları aksamaktadır. Ebeveynler bu konuda öğretmenlerden çevrimiçi online destek alabilirler. Evde uygulanabilecek aktiviteleri öğrenebilir ve uygun koşullarda bunları evde uygulamaya çalışabilirler. Psikiyatrik ilaç tedavisi alan çocuk ve ergenler için aileler ilgili doktorla iletişime geçmeli ve onların önerilerine uymalıdırlar. Özellikle şizofreni, bipolar bozukluk, psikotik bozukluklar, aşırı saldırganlık ve kendine zarar verme davranışları görülen çocuklar için ilaç tedavilerinin ara verilmesi, aniden kesilmesi veya aksatılması ileri derecede sorunlara yol açabilir. Bu nedenle ilaç tedavisinin devam ettirilmesi son derece önemlidir. Koronavirüs sürecini ve yaşanan değişimleri özel gereksinimi olan çocuklar için anlamak ve anlamlandırmak da zorlayıcı olabilir. Bu virüsü, korunma yollarını, önemini ve gerekliliğini de onlara öyküleştirerek anlatmak faydalı olacaktır. İçişleri Bakanlığı tarafından 9 Nisan 2020 tarihinde yayınlanan genelge neticesinde özel gereksinimi olan çocuklarınızı ebeveynlerinin yani sizlerin ve bakıcılarının refakatinde sağlık raporlarını yanlarında bulundurmak ve sosyal mesafe kurallarına uymak kaydıyla ikametlerinden çıkmalarına, park ve bahçelerde dolaşmalarına, aynı il sınırları içerisinde araçla seyahat etmelerine izin verildiğini unutmayın. Son olarak Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından özel gereksinimi olan çocukların evde internet üzerinden izleyebilecekleri linkleri takip edebilirsiniz.